Herkese merhaba. Tıp eğitiminde Türkiye'de ve dünyada en çok kullanılan veri tabanlarından biri olan ClinicalKey ile ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. İyi seyirler. Eğitimi dinlemeden önce kurumsal aboneliğinizin olup olmadığı hakkında bilgi için lütfen bağlı bulunduğunuz kütüphanenin web sayfasını ziyaret ediniz. Tıbbi aramalarda 3 kritik nokta çok önemli arkadaşlar. Geniş kapsamlı, güvenilir ve hızlı olmalı. ClinicalKey'i incelediğimizde bu 3 arama özelliğine bağlı olarak hazırlandığını rahatlıkla görebiliyoruz. İçeriğinden bahsetmek istiyorum sizlere. İçerisinde dünyaca ünlü tıp kitaplarına erişim mümkün. Neler var? Birkaç tane listeledim. Gördüğünüz gibi Cecil Medicine, Gray's Anatomy, Miller's Anesthesia, The Netter Series gibi ünlü tıp kitaplarına erişim mümkün. Kitapların yanı sıra dergiler de var. Aşağıda listeledim. Yüksek etki faktörlü dergilerden bazıları şunlar: The Lancet, Lancet Oncology, Immunity, Neuron gibi çok güzel dergileri bu veritabanı altında erişebiliyorsunuz ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Elsevier ClinicalKey veritabanı içerisinde 30'dan fazla tıbbi ve cerrahi uzmanlık alanı var. Kitaplar ve dergilerin yanı sıra ilaç monografları, hasta eğitim materyalleri, PubMed'in tam metin veritabanı olan Medline'ın özleri bile var arkadaşlar. Bunun yanında en çok sevdiğim özelliklerinden biri de tıbbi ve cerrahi videolarında içeriğinde yer alması. Tarama ekranından biraz bahsetmek istiyorum size. Ben All Types alanında hiçbir seçim yapmadan All Types alanına tıkladım. Benim konum COVID-19 aşıları ile ilgiliydi. Hemen COVID-19 vaccine yazdım ve taramamı başlattım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi size sistem anahtar kelimelerinize alternatifler sunuyor. Yani siz anahtar kelimenizi yazar yazmaz ClinicalKey arama motoru bir klinisyen gibi düşünüyor ve size alternatif anahtar kelimeler sunuyor. Bu anahtar kelimeleri kullanarak da taramalarınızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Devam ettim. COVID-19 aşılarıyla ilgili neler buldum? Şöyle bir inceledim. Bakın, sol tarafta filtreleme alanı var. Gördüğünüz gibi ne kadar kitap buldu, ne kadar hasta eğitim materyali buldu, her şeyi bana filtreleme alanında kategorilere ayırarak gösteriyor. Bunun yanında hemen şöyle sağ tarafta gördüğünüz gibi Clinical Overview altında epidemiyoloji, tanı, tedavi gibi şöyle kısa yol tuşları da mevcut.
Başka neler var? Bu defa multimedya alanına tıkladım arkadaşlar ve videoları seçtim. Video alanında kulakla ilgili bir eğitim videosuna rastladım ve çok güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde kulakla ilgili bilgiler edindim. Yine bir tarama daha yaptım. Bu defa anahtar kelimem rinoplastiydi. Rinoplasti ile ilgili cerrahi bir video izledim. Evet, biraz da uzaktan ve mobil erişimden bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü bu veritabanı altında uzaktan ve mobil erişim de mümkün. Peki nasıl oluşturacağız? Önce arkadaşlar kişisel hesap oluşturmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Kampüs içi bağlantılı bilgisayarlardan clinicalkey.com adresine gireceğiz. Register kısmından sadece kurumsal e-postayı kabul ediyor. Kurumsal e-postamızla girerek kayıt işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Kurumsal işlemlerimizi gerçekleştirirken bir uyarım olacak size arkadaşlar. Şöyle bir not düştüm. 180 gün süreyle kişisel hesabınızı oluşturduktan sonra 180 gün süreyle kullanabiliyorsunuz. 180 gün sonunda yine kampüs içinden bir tik atarak bir 180 gün daha uzatabiliyorsunuz. Çünkü sistem sizin üyeliğinizin, yani üniversiteyle bağınızın olup olmadığını ve üniversitenin de aboneliğinin devam edip etmediğini kontrol ediyor. Üyelik işlemlerini tamamladıysanız birkaç özellikten daha bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi ben hesabımı daha önce oluşturdum. Üyeliğimi açtım, isim soy ismimi görüyorum. Peki neler yapabilirim? Arkadaşlar bakın, bu dergiyi ben takip ediyorum. Akademik Patoloji Dergisi. Akademik Patoloji Dergisi'ne tıkladığımda sayılarını şöyle bana döktü. Buradan volume sayı istediğimi inceleyebiliyorum. Ama ben bu dergiye yeni sayı eklendiğinde haberdar olmak istiyorum. Ne yapacağım? Üyeliğim açık. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle alarm işaretine tıklıyorum. Zil işaretine tıkladığım zaman bana yeni sayı eklendikçe e-mailime uyarı mesajları geliyor. Bir diğer özellikten bahsetmek istiyorum hesap oluşturduktan sonra. ClinicalKey'de makaleleri indirirken hiçbir sorun yok, indirebiliriz üyeliğimizi açmadan. Fakat e-kitapları indirebilmek için mutlaka ve mutlaka hesabımızın açık olması gerekiyor. Bakın ben COVID-19 ile ilgili bir book chapter buldum, bir kitap bölümü buldum, tıkladım, indirdim, ödevime çalıştım. Devam ettim. Başka bir kitap buldum. 3D Printing isimli bir kitaba eriştim. Bana 3. bölümü gerekliydi. 3. bölüme tıkladım ve sayfa sayfa bu bölümü indirdim.
Ve son özellik, bu veritabanı sunum hazırlayabiliyor arkadaşlar. Son olarak bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar, Presentation Maker kısmını aktifleştirebilmek için önce benim hesabımın açık olması gerekiyor. Hesabım açık, isim soyisim gördüm. Neler yaptım şöyle özetledim size. Benim ödevim leg surgery ile ilgiliydi. Önce leg surgery yazdım. Sol tarafta sistematik review'ları, meta analizleri, randomize kontrol çalışmaları indirdim ve inceleyerek okudum, notlar aldım. Bilgileri indirdikten ve özetledikten sonra ben sunumuma biraz da görsellik katmak istiyorum. Bu defa imaj kısmına tıkladım. Tıklar tıklamaz aynı anahtar kelimede görseller şu şekilde listelendi. Bakın gördüğünüz gibi ameliyat fotoğrafı var. Röntgen filmleri var. Bunun yanında laboratuvar sonuçları da var. Ben benim konumla ilgili olanlara şöyle tıkladım. Turuncuya dönüştü. Daha sonra Add to Presentation'a tıkladım. Şöyle bir pencere açıldı ve diyor ki seçtiğin görselleri bir klasörde topla. Create New'a tıkladım ve klasörüme bir isim verdim. Add'e tıklar tıklamaz bütün fotoğraflarım, görsellerim bir klasörde toplandı. Daha sonra ismime tıkladım. Presentation sekmesine gittim. Şu şekilde Presentation sekmesinde bakın gördüğünüz gibi bütün klasörlerim şu şekilde listelendi. Ben bu Leg Surgery ödevimi farmakoterapi stajı klasörüne kaydetmiştim. Tıkladım. Tıklayınca staj dosyam açıldı. Seçtiğim görseller döküldü. Export tuşuna bastım. Basar basmaz hemen beni artık PowerPoint'e aktardı. Tamam dedim. Tek bir tuşla seçtiğim 50'den fazla görsel PowerPoint'e otomatik olarak aktarıldı. Gördüğünüz gibi seçtiğim görseller hangi dergide, kaçıncı sayısında listeledi, sayfa aralığına kadar verdi ve bu şekilde referanslarım da otomatik olarak bir anlamda düzenlenmiş oldu. Ben bundan sonra şu ilk kısma bir kapak yaparım, aralara tanımlarımı ve bilgilerimi aktarırım. Artık ödevim ve sunumum hazır. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. ClinicalKey veri tabanının Türkiye temsilcisi Gemini Bilgi Teknolojileri arkadaşlar. Bireysel ve kurumsal sorularınızı Bülent Karacan Bey'e iletebilirsiniz. Kendi adresimi de aşağıya bırakıyorum. Ben bir kütüphaneci olarak yüksek lisans derslerimde nasıl kullandığımı anlatmaya çalıştım. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim videosunda görüşebilmek dileğiyle herkese hoşça kalın diyorum.